Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım, bir düşüneyim. Hmm. Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk? Ha.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Ha, tamam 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 tamam, yaklaştım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın? Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim. Gerçekten çok azimliyim. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha. Öyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam? Hadi başlayalım.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım. Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim? Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey, işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?